Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni konumuz var. Eymen kendini tanı istersen.
Ben Yağız'la aynı yaştayım. Bu arada evlerimiz de yakın sayılır.
Ee, şey aynı okula gitmiyoruz da birinci sınıfa gidiyor, ben de gidiyorum. Kaç yaşındasın Eymen?
Ben altı yaşındayım. Yağız da altı yaşında.
Evet ve evet.
Anneanne de bir tane daha arkadaşımız var. O da altı yaşında.
Evet başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Oyna dedik ve
Bu arada onun üstünde yirmi jeton yazıyordu, gördün mü?
öyle miydi? Hı. Evet başlıyoruz.
Evet, bakalım.
Oo, Squeak.
Suki!
Ha bu arada arkadaşlar Squeak geldi.
Evet. Birazdan da dükkandan gösteririz.
Aha, alacağız bugün hatta. Videoda almayız belki. Bilmiyorum.
Ama onun videosunu da çıkarız herhalde.
Yani aldığımızı değil de oynadığımızı.
Bu arada ilk defa videoya çıkıyorum.
Hı hı. Eymen ilk defa çıkıyor. Yani Eymen varmış kaçırdık falan demeyin. Üzülmeyin arkadaşlar. İlk defa çekiyoruz Eymen'i.
Aha.
Haberiniz olsun.
İki tane Squeak çıktı bu arada.
Aynen. Şu Squeak öldürüyoruz.
Evet, Squeak'i öldürelim.
Öldü, öldü, öldü. Squeak öldü.
Ha, öldü. Ama Lou öldürmüş. Baksana. Aa, sen bu arada bu arada arkadaşlar bana ben ben sen de aldım marketten.
Evet, marketten almış. Ben sizden haber.
Bu arada gösteririz birazdan.
Öyle mi?
Gösteririz ya.
Tamam.
Evet.
Aa, sekiz yapmış adam.
Oo, biz daha iki yüklüyüz.
Hı hı.
Squeak'in ultisi var.
Aa, evet.
Aa, bro öldürebilir misin?
Öldüremem şu an galiba.
Bir yükün olsaydı öldürür müsün?
Bro. Yani galiba evet.
Arkadaşlar bunu fark ettiniz mi? Bir tane yük aldığınızda dört bin can veriyor.
Öyle miydi?
Hı?
dört bin.
Ha, dört bin can veriyor. Bir tane yük aldığında. Al bakalım ne oluyor? dört bin can veriyor. Aha. Öldün galiba ondan. Bak demiş.
Ya Squeak ya ayrılmasana yanımdan ya. Max yazmış ismi.
Ma yani ee, Max yani.
Max, Max. Evet, İngiliz, ay Türkçesi Max, İngilizcesi de Max.
Evet.
Squeak öldü. Bravo Squeak.
Ama iki, iki kupa aldık zaten, belli değil.
Squeak'i göstereyim arkadaşlara. Değil mi?
Oradan mı göstereceğim? Aha.
Ya yanlışlıkla basıyorum. Bak ben var ya ağzına. Çıkmaz değil mi? Çıkmayacak değil mi? Heh, tamam.
Aha, Squeak.
Bakın Squeak geldi arkadaşlar.
Döndür bakalım bir.
Ee, gizemli karakter bakın. <laughs> Kedi sesine benziyor. Evet başladık.
Oo, Bibi.
Oo, Bibi geldi Bibi. O ne lan?
<laughs>
Ses takıldı.
Bibin şey sesi takıl.
<laughs>
<laughs> Hayır. O ne öyle ya? Hemen bak şöyle. Aduke. Bak. <laughs> Ay çok komik. Ay hiç gülesim yoktu vallahi arkadaşlar. Şunu güçlendireyim mi?
Evet, benim de hiç gülesim. Ah, ne?
Ya Byron bu arada bilmiyorsanız beş seviye. Oo, Byron var orada.
Beş mi?
Lan!
Ne yapıyor? Orada mıydı?
Kanka orada dur.
Adam bir şey fark etmiyor ama orada fark etmiyor.
Kanka orada dur. Kanka. Orada dur. Üç kupa gitti.
Başka karakter seç.
Ne seçeyim? Stu.
Su. Evet.
sekiz seviye bu arada. Su. Stu'muz.
Kuşkiniko.
Evet. Ha altmış. Brawl altmışıncı seviyedeyiz Brawl Pass.
altmış Brawl Pass diyordun az kalsın.
Alt...
Brrra. Hadi ya.
<laughs> Oo, bu arada arkadaşlar e, şey bayramınız kutlu olsun.
Allah. Ama bayram geçti ki.
Olsun. Biz şimdiden kutlayalım. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Ramazan mıydı? Büyüklerin bayramı. Evet. Büyüklerin bayramını kutluyoruz buradan sizinle birlikte.
Arkadaşlar bu arada bugün Perşembe günü.
Evet. Ee, şey birkaç gün geçmiş olabilir. Çekemedik videoları. Bunu israf edeceğiz ama.
Yakınlaş biraz.
Ya of.
Ama orada da atlamayacaktın ya.
O da gidiyor.
Aha. Vurdun az önce.
Hı hı.
Ha, vur.
Öldü öldü.
Hayır.
Öldü.
Ama Dynamike ona niye vurmuyorsun?
Öldü. Ya.
Aha.
Aha.
yüz yirmi beş yanı.
Oha.
Hayır.
Adam ölmüyor. on beş bin kalpli çıktı adam.
Adam resmen pro ya. Hadi.
Evet bu o da kardeşimize selam.
Aha.
Mortis şu kime ise adı yabancı galiba. Okuyamıyorum. Okuyamadım.
Bu arada şu B'ye de selam.
<clears throat> Yok. Ha evet. Bir selam.
Bütün takıma selam buradan arkadaşlar.
Evet oynayan kim varsa şu an herkese selam.
Aha sen de öldün.
Sandy öldü. Gagıcı öldü. Gagıcı.
Aha.
Gagıcı kimse ona da buradan selam.
Aha öldü. Dynamike öldü.
Tamam şunu.
on yüklü. Ölüyoruz. Ölüyoruz.
Evet.
bin yedi yüz canımız kalmıştı. Canımız olsun.
Hadi hadi hadi.
Oh! Oh! Hadi! Hayır!
Ne kalpli çıktı.
Hadi orada bir sıra atla. Aferin be.
Tamam bu yeter.
Aha.
Öl kanka öl. Öl kanka.
Aha.
Ne yapıyor bu ya? Deli ya deli. Değil mi?
Aha. Çok güzel taktik.
Oha!
O ne yapıyor adam?
Oo! Oo! <laughs>
Adam <laughs> gaza atladı.
Adını bir de kral yazmış. Ee, bu arada
Gerçekten kralmışsın arkadaş.
kral değilsin ama seni sevdik arkadaşım. Ee,
Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
evet. Buradan sana da selam, herkese selam verdik artık.
Nevzat Eymen'e de selam.
Nevzat Eymen de evet onda.
Bak şu anda oyunda yani.
Evet şu an.
Ah, dalayım mısın şu?
Aha. <clears throat> Ha bu arada haberiniz yoksa bol bol bolu on seviye yaptık aksesuarlarını.
<laughs> Evet, bütün aksesuarlarını çıkardık bir de arkadaşlar.
Bir de neydi aksesuar ve
Neydi ya?
unuttum ben de, hep unutuyorum.
Yağlı ayakkabı mıydı?
<laughs> Yağlı ayakkabıyla geziyorum şehirde, yağlı ayakkabı.
<laughs> Şehire ayakkabısız gezmişim.
O, açık kepit git, gitmişim.
Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Mustafa'nın mıstık kafası varmış.
Evet.
<laughs>
Benim mesela bir fıstık kafa gibi yumuşacık kafam var.
Benim de Eymen kafası var.
Aha.
Biliyor musun?
O Brock.
Aman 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 aman.
Brock'a bak.
Broklara bak.
Eymen Brock çok Eymen Brock çok iyi oynuyor.
Hayır, ultisi var.
Ne yaptın kanka? Kaç seviye?
üç yüz kırk beş can. Allah.
Kaç seviye kanka o? Brock. Brock kaç seviyesi? Bu arada Brock sana da selam.
Pipet getirdim yanında.
Sana da selam Brock. Evet Brock kardeşimizle de selam. Oo arkadaşı da olmuş Brock. Şunu alayım.
Aman aman.
Kanka. Kanka vurma kanka kanka.
Kanka niye vuruyorsun bize?
Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Arkadaş.
Arkadaş olmaya çalış bir. Hadi bak.
Arkadaş.
Bence atla onun üstüne.
Aklı arkadaş.
Hadi bakalım Mert deme takılım.
Arkadaş oldu hakikaten. Adam arkadaş oldu. Gel seni öldürüyorum.
Daha hala beş kişi var ha.
Öldür lan! Aferin Penny ya.
Aferin ya Poco ya. Aman sen değil.
Penny. Hoppalama.
Aman nereye atıyor?
Oha!
Oo!
Oha!
Oha! <laughs> Ne yaptın lan ben orada?
Ya neden oraya atıyorsun kanka ya?
Kankam oraya atılmaz ama.
Ya öldü! Ölüyor! Penny!
Vur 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 vur.
Öl!
Yemin ederim çıldırıyoruz.
<laughs> Ay.
Abi bir maçtan sonra beş yüz kupa oluyor.
Ay kafam acıdı.
Bir maç daha, bir maç daha.
Kafam acıdı.
Bir maç daha, bir maç daha kazan, bir maç daha kazan.
Ay. Ay kafam acıdı.
Ay.
Delim. Hello.
Ya bir aksesuar bassana. Bak kaşların yamuldu ya. Atara.
Aa Tara.
Yıldırım Lordu.
Kostümü var.
Yıldırım Lordu'na selam buradan arkadaşlar.
Adım Tarım.
Ha?
Öyle miydi? Ben okuyamadım.
Ha öyle. Kostümlü.
Hatta okuyamadım değil de ok okumadım.
Bak bak bak. Git onun yanına. Ha, aldık ya. İşte oraya ultini çek. Ha? Ha, ha.
<laughs> Boşa git. Oo takılmış onlar.
O. Hadi son birinci ol.
Ya.
Ha! İşte bu. yirmi seviye yaptık. yirmi rütbe yaptık.
Dur.
yirmi rütbe yaptık.
Öyle mi? Oo.
Aman böyle bir şey yok.
Oo iki yüz. üç yüz geldi. Ha arkadaşımız tekrar oynaya basmıştı. Özür dileriz. Heyecanımızdan kaçırdık. Basardık da unuttuk. Özür dileriz.
bin iki yüz on oldu. Kardeşim bu nedir?
Eymen bir şey alalım mı?
Al, al, al.
Ne alalım? Aa alamıyoruz. Hı.
Şey al, e, orada bir tane bir gir bakayım markete.
Yok yok. Kutu mu alacağız elmasla?
elli lira teklif vardı ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Başka karakter al.
Hayır.
Amcanım.
Almıyorum çünkü.
Çünkü evet.
Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Eymen'le oynadık bugün e, kuzenimle. Eymen'le çok iyi anlaşıyoruz.
Bu arada arkadaşlar kafa topu videosu da gelecek. Bugün.
Evet.
Bugün hatta.
Bugün mü?
Bugün.
Evet bugün doğru. Bugün gelecek.
Gelirse de arkadaşlar bir like tuşuna basın ne olur.
Bu
Ben konuğum arkadaşlar. Ne olur. Özür dilerim. Ee,
lütfen bu video elli bin milyon seksen milyon milyar seksen milyar bin ya da
o kadar gelmez ya. Arkadaşlar yüz bin like atın. Yüz bin like.
evet yüz bin ya da yüz milyon atın.
Arkadaşlar bir videomuza şöyle bir like tuşuna basın ya.
Bir dakika.
Şöyle bir like tuşunu kırın.
Susar mısın çocuğum? Ee, e, abone olmayı unutmayın. Instagram'dan bizi takip etmeyi ve yorumlara yazmayı, hangi, işte nereden çıkardınız Squeak'i yazın ve
Bu arada arkadaşlar karakter de çıkartmaya çalışıyoruz. Ee, bu arada e, bir tane daha şu mega kutu geldiğinde siz siz de videoda açacağız.
evet ve bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Lütfen abone olun. Lütfen.